İyi akşamlar sevgili Psikologofisi nokta com takipçileri. Bugünkü yayınımıza hoş geldiniz. Ben Merve Kır. Bugün yeni bir yayında daha sizlerle birlikteyiz. Bu akşam Sayın Berrin Özgür Hanımefendi ile birlikte aile içi şiddet konusunu ele alarak bu konu üzerine nitelikli bir yayın gerçekleştireceğiz. Ben psikoloğumuzu davet etmeden önce biraz katılımın artmasını beklemek istiyorum. Sizler de bu esnada sormak istediğiniz soruları soru sor butonuna tıklayarak bizlere iletebilirsiniz. Aynı zamanda yorum ekle kısmından da ulaştırabilirsiniz. Ve ben bu esnada sizlere uzmanımız hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum. Berrin Hanım İstanbul Aydın Üniversitesi Psikoloji Bölümü mezunudur ve Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde aile danışmanlığı eğitimini tamamlamıştır. Kendisinin uzmanlık alanları arasında çift terapisi, çocuk ve ergen terapisi, çocuk değerlendirme ve dikkat testleri ile bilişsel davranışçı terapileri bulunmaktadır. Evet, ben şimdi e, uzmanımı yayına almak istiyorum. İyi akşamlar, merhabalar.
Merhaba. İyi akşamlar. Sesim geliyor değil mi?
Evet, şu anda sesinizi ve görüntünüzü gayet iyi bir şekilde alabiliyorum. Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, gayet teşekkür ediyorum. Berrin Hanım, bugün bildiğiniz üzere sizlerle birlikte aile içi şiddet konusuna değineceğiz. Bu gerçekten toplumumuzda ve dünya genelinde gerçekten çok fazla karşılaştığımız bir durum ve bu noktada biz aslında sizlerden uzmanlık alanlarınızdan yar- yararlanmak istiyoruz.
Evet. Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, eğer siz de hazırsanız ben ilk sorumla başlamak istiyorum.
Evet, dinliyorum. Buyurun.
Evet, şimdi ben şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Bildiğiniz üzere e, aile demek, aile kavramı aslında toplumun temel yapısıdır ve bu bütün dünya genelinde de gerçekten bu şekildedir. E, sonuçta bu mecra neticesinde bir insan şekilleniyor ve bunun da aslında uygun bir şekilde olabilmesi için ilk dikkat etmemiz gereken nokta o ailenin yapısı ve durumu oluyor. Şimdi biz burada aradığımız sıfat aslında sağlıklı sıfatı oluyor. Ama bu ifade ne kadar doğrudur bilinmez. Hani insanlar buna ne kadar doğru cevap verilebilir bilinmez ama ben sizden bu kavramın tam olarak açıklamasını istiyorum aslında ilk olarak. Sizce sağlıklı aile nedir?
Evet, ilk olarak aile e, birbirlerine ilgi ve sevgiyle e, yaklaşırlar aile bireyleri. Bağlılık hissederler. E, birbirlerinin varlıktan, varlıklarından mutluluk duyarlar. E, çatışmalarını çözümleme konusunda başarılıdırlar e, ve birbirlerine oldukları gibi kabul ederler. E, birbirlerinin yaptıkları başarıları takdir ederler. E, ortak zevklere sahiptirler. E, fikirlerini ve duygularını birbirlerine karşı rahatlıkla ifade ederler ve bu durumdan sorun yaşamazlar. Yani e, birisi bir durumdan rahatsız olduğunda karşı tarafa bunu iletirken Soru işareti olmaz kafasında. Karşı tarafla ilgili bir sorun yaşarım açısından. Birlikte zaman geçirmekten keyif alırlar. Ailedeki olan
Şu an sizi pek duyamıyoruz Berrin Hanım ama sanırım küçük bir problem yaşanıyor internet bağlantısında. Evet, şu anda maalesef küçük bir problem yaşandı sanırım. Tekrardan bir deneyelim. Evet, uzmanımız birazdan aramızda olacak. Şu an küçük bir internet problemi yaşanıyor sanırım. Sizler bu esnada sormak istediğiniz soruları yorum ekle kısmından bizlere ulaştırabilirsiniz. Aynı zamanda konuyla alakalı merak ettiğiniz kısımları da soru sor butonundan da iletebilirsiniz. Evet, şimdi sanırım oldu. Ben sizi gayet iyi bir şekilde, evet, sesinizi de çok güzel duyuyorum.
Evet, geliyor mu sesim şu an?
Görüntünüz de şu anda harika. Bence devam edebiliriz kaldığımız yerden.
Tamam. Ee, sağlıklı ailelerin sağlıksız aile yapılarından e, daha az problem yaşadıkları düşünülüyor. Başarılılar. Yani çatışmaları, aralarındaki çatışmaları çözmekte aile yapısının yaşam boyu getireceği krizler durumlarında dayanması ve atlatması daha kolay oluyor.
Evet, teşekkür ediyorum o zaman. Çok güzel bir cevap verdiniz bizler için. Ee, ben ikinci bir sorumla devam etmek istiyorum bu noktada. Evet, aslında sağlıklı aile nedir e, kavramına gerçekten çok güzel bir şekilde cevap verdiniz. Bir de bunun tam tersini öğrenelim aslında. Hani bunun tam tersinden feyiz almak adına ben size şu soruyu sormak istiyorum. Sağlıksız bir aile nasıl olur ve bu ailede neler olur?
Evet.
Ee, sağlıksız aile yapısında aile üyeleri birbirlerine karşı yoğun öfke ve kırgınlık duyarlar. E, aralarındaki çatışmaları çözümlemekte zorlanırlar ve e, bu çatışmalardan sonraki küskünlükler çok uzun sürer. E, empati eksikliği vardır. Yani aile bireylerinin birbirleri arasındaki kendilerini birbirlerinin yerine koymada ve onların duygularını anlamakta zorluk çekerler. Birbirine karşı anlayışsızdırlar. Genelde e, aile bireylerinin kendilerini ayırdıkları e, bireysel alanlarına karşı saygı göstermezler. E, birbirleriyle hakaret veya küfür içeren cümlelerle konuşurlar. E, ve bu tip ailelerde genellikle çocuklarda, eğer ki çocuk varsa ailenin içinde, davranış bozuklukları veya aile üyelerinde genellikle ruhsal bozukluklar çok fazla görülmektedir. Birbirlerine karşı sevgi ve e, ilgi göstermekte zorlanırlar. E, aralarında nefret duyguları oluşur ve e, güvensizdirler birbirlerine karşı ilişkileri karşısında. Aile içinde şiddet veya e, istismar gibi durumlarda çok fazla görülür sağlıksız ailelerde.
Evet, teşekkür ediyorum o halde. Gerçekten çok güzel bir şekilde cevapladınız bu soruyu da. Ee, o zaman şöyle devam edelim. Evet, şimdi aile kavramına çok fazla vakit ayırdık ama bizim istediğimiz, e, öğrenmek istediğimiz konulardan bir tanesi aile içi şiddet. Aslında biz bu ifadeyi de bence sizden tam olarak öğrenmeye ihtiyacımız var. Sizce aile içi şiddet tam olarak ne demektir?
Evet, e, aile içi şiddet aynı çatı altında yaşayan e, ya da yakın uzak kan bağı ile olan aile üyelerinin birinin diğerine ya da aile içindeki diğer birçok üyelere karşı sergilediği şiddet içeren tutum ve davranışlardır.
Evet, teşekkür ediyorum o halde cevabınız için. Ee, ben şöyle devam etmek istiyorum. Evet, aile içi şiddeti siz şu anda tanımladınız ama genellikle bu tarz şeylerin türleri oluyor genel olarak böyle. Ee, tam olarak aile içi, içi şiddetin türleri var mıdır ve bunla, bu türler nelerdir?
Evet, genelde sorulan sorulardan bir tanesi. Neye göre şiddet, nasıl şiddet diye soruluyor. Ee, evet, aile içi şiddet beş çeşittir. Ee, birinci olarak fiziksel şiddet. Ee, aile üyelerinden birinin kaba kuvvetle korkutma, karşı tarafı sindirme, incitme ve bu durumu da istediğini yaptırmak amaçlı kullanan dövmek, itmek, vurmak, tokat atmak, saçını çekmek, eşyalara zarar vermek, tekmelemek, duvara vurmak gibi e, tutum ve davranışlar fiziksel şiddete örnektir. İkinci olarak da cinsel şiddet. E, karşı taraf üzerinde kontrol ve güç oluşturmak maksadıyla kişinin isteği dışında cinsel ilişkide bulunmak veya zararlı cinsel davranışlara zorlamaktır.
Bunlara örnek olarak verecek olursak, tutum ve davranış verecek olursak cinsel içerikli imalar, cimciklemek, cinsel olarak aşağılayıcı eylemlerde bulunmak, tecavüz e, ve e, isteği dışında yapılan e, herhangi bir cinsel e, davranış. Aynı zamanda her türlü cinsellik içeren şiddet biçimi fiziksel şiddeti kapsar. Üçüncü olarak sosyal şiddet, kişinin e, aile içindeki herhangi bir veya diğer başka üyelerin dışarı çıkmasına izin vermemek. İşte sosyal ilişkilerini kısıtlamak, işte arkadaşlık ilişkileri, iş ilişkisini kısıtlamak, kişiyi başkaları önünde küçük düşürmek e, gibi davranışlar sosyal şiddete örnektir. E, dördüncü olarak ekonomik şiddet, e, paranın erişilebilirliğini kısıtlamak, paranın nereye harcandığını sürekli kontrol etmek, e, para yönetimi konusunda eleştirmek ve etiketlemek, bireyin işe gitmesini engellemek gibi davranışlar da ekonomik şiddete örnektir. Beşinci olarak da e, duygusal şiddet vardır. Bunu genelde e, kişiler ayırt edemezler bazı yapılan davranışları. E, devamlı eleştirmek, suçlamak, tehdit etmek, hakaret etmek, küfür etmek, aşırı kontrol. E, başta dediğim e, bu duygusal şiddeti ayırt edememenin e, bir maddesi de aşırı kıskançlık. Genellikle çiftler arasında olur bu. Kıskançlığı beni seviyor, bana aşık olarak algılıyor aslında ama kişilerin arasındaki güven ilişkisini çok zedeliyor bu davranış. Etiketlemeler ilişki içerisinde. Hiç iletişime girmemek, aile içinde mesela hiç konuşmamak, e, belirli kuralların olmaması gibi. Duygusal olarak ihmal etmek, e, yalan söylemek, küçümsemek, görmezden gelmek gibi e, tutum ve davranışlar duygusal şiddete örnek.
Evet, teşekkür ediyorum Berrin Hanım. Gerçekten çok kapsamlı bir cevap verdiniz bizim için bu noktada. Ee, eminim ekran karşısında şu an bunların her, bunlardan herhangi birini e, kendisinde veya etrafında gören insanlar varsa gerçekten çok güzel bir ışık tutmuş oldunuz bizler için. O zaman ben şöyle devam etmek istiyorum.
Hı
Ee, şimdi bildiğimiz gibi toplum içerisinde maalesef e, aslında çok da aslı astarı olmayan bazı öğretiler var. Örnek veriyorum, bir çocuğa şiddette bulunma e, maalesef terbiye başlığı adı altında sergilenen bir durum oluyor. E, bu sadece bizim bildiğimiz en ufak örneklerden bir tanesi. Ben bu noktada aslında size bunu sormak istiyorum. Şiddet konusunda yanlış bilinen bu toplumsal inanışlar tam olarak nelerdir?
hı.
Evet. Şiddet sadece yoksul ve eğitimsiz ailelerde olduğu söyleniyor ama hayır, e, bu da yanlış bir düşünce. E, aile içi şiddet e, sanıldığı kadar yaygın değildir gibi bir düşünce var. E, aile içinde sadece fiziksel şiddet şiddet olarak algılanıyor. Diğer şiddet türleri şiddet olarak algılanmıyor. E, aile içinde şiddet sadece kadınlara yöneliktir diye algılanıyor. Aslında bazen e, bazen değil, genel e, baktığımız zaman aslında kadınlar da erkeklere karşı bazı şiddetler uygulayabiliyor. Şiddetten sonra özür dilenirse unutulur ve affedilir ve devam edilir gibi düşünülüyor. Mağdur şiddeti istemezse eğer, kabullenmezse evini terk eder ya da kanuni haklarını kullanır gibi düşünülüyor toplumda. Ee, kızgınlık kontrol edilemez ve şiddete yol açar. Bir anlık öfke patlamasıydı ve o anki e, sinirle yapılmış bir şey olarak gösterilip o şiddeti hafife indirgiyorlar. Ee, aile içi şiddetin nedeni alkoldür diye bir genelleme yapılıyor. Ee, ama bunlar e, yanlış bilinen e, şeyler bence. O yüzden e, bu şekilde genellememek gerekiyor.
Evet, teşekkür ediyorum o halde. Ee, şimdi şöyle devam etmek istiyorum ben. Bildiğiniz gibi zaten e, başlıca olarak aile kavramı aslında temel taşı geldiği nokta ikili insan ilişkileri. Şimdi bizim dikkat etmemiz noktalardan bir tanesi bu mecraya adım atmadan önce ilişkiler konusu.
Hı.
Ben size şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Sağlıklı ve şiddetli ilişkinin özellikleri nelerdir?
Evet. Sağlıklı ilişki e, kişilerin birlikte açık ve karşılıklı sağlıklı iletişim kurabilmesi. Yani güven, dürüstlük, eşitlik ve bağlılık içeren e, bir ilişki türüdür sağlıklı ilişki. Şiddetli ilişkilerde ise e, baktığımızda kişiler birbirlerini sürekli suçlarlar. Bir işte tartışma olduğunda, bir çatışma olduğunda baskı, karşıya sürekli imada bulunma ve e, manipülasyonlar, sınır ihlalleri ve bağımlılık vardır. İlişkide sınırlar yok olmuştur. E, sorumluluk almama, hataları kabul etmeme, hataları başkasında arama vardır. Yani empati duygusu yoktur. E, iletişim tek taraflı ve yargılayıcıdır. E, şiddet uygulayan partner cinsiyetçi bir tavra sahiptir. Geleneksel e, cinsiyet rolleri hakkında sert ve katı bir tutumu vardır. Eşitliğe inanmaz. E, şiddetli ilişkilerde genellikle bunlar olur.
Evet.
Teşekkür ediyorum o halde. Gerçekten yine çok güzel bir cevap verdiniz. Ee, ben şu şekilde devam etmek istiyorum e, sorularıma. E, şimdi siz de daha önce bahsettiğiniz gibi aslında ilişkilerde ve aile içi şiddette bu tarz şiddetlerin far- farklı farklı durumları ve farklı farklı çeşitleri olabiliyor. E, biz bunlara e, ilk dikkat etmemiz gereken şey bence kişisel olarak bir korunma yöntemi ele almak.
Hı hı.
Sizce ilişkide kendini koruma durumu nasıl olur?
Evet. Ee, ilk önce talep etmek karşı tarafa karşı, sınır koymak, ee, eğer istemediği bir durumsa hayır demek, ee, kendini, duygularını özgürce ifade edebilmek. Eğer ilişkide bu durumun yapamıyorsa, bu dört maddeyi uygulayamıyorsa iki tarafta, işin içinden çıkamıyorsa bir uzmandan destek alması gerekiyor.
Teşekkür ediyorum. O zaman sağ olun bu güzel e, cevabınız için. E, şu şekilde devam etmek istiyorum. Şimdi tahmin edersiniz ki bir insana belki de e, en çok istediğin şey veya e, en büyük dileğin ne diye sorulduğu zaman ilk vereceği cevaplardan bir tanesi toplum içerisinde en çok gördüğümüz üzere mutlu olmak kavramını çok ele alırız. Şimdi mutlu olmak için de aslında bulunduğumuz durum da çok önemli ve bu, bu durumda ailemiz de çok etkileniyor ve bu şekilde bir ailede olduğumuz sürece aslında mutlu olduğumuzu düşünebiliriz. O yüzden ben bunu sormak istiyorum. Sizce nasıl mutlu bir aile olunur?
Evet, e, aile üyelerinin e, birbiri arasındaki iletişimi çok önemli. Ailenin, ailenin bir ferdi olmaktan duydukları memnuniyet, e, aidiyet hissi her bir aile üyesinin ve ailelerinden elde ettikleri doyum, e, mutlulukları üzerinde belirleyicidir aslında. Ancak önemli olan ailenin mutluluğunun miktarı değil, e, aile üyelerinin mutluluğu için gösterdikleri çabadır. Yani ilk başta da dediğim gibi sağlıklı aileler sorun yaşamayan aileler değildir. Yani bu sorunları konuşarak sağlıklı bir şekilde çözümleyebilen aile yapısıdır. O yüzden e, aile üyelerinin mutluluğu için çaba göstermesi gerekiyor.
Evet, teşekkür ediyorum o halde. Şimdi son dakikalarımıza yaklaşmış durumdayız ama ben son olarak hem kişisel olarak hem de izleyicilerimiz adına sizlerden bir şey rica etmek istiyorum. Ee, sizce ekran karşısında şu anda bu problemleri yaşayan insanlar için neler tavsiye edersiniz bir uzman olarak?
Ee, öncelikle bir e, kendilerini bir sorgulamalarını isterim. Aile üyelerinin, her bir üyesinin kendilerini bir sorgulamalarını isterim. Bir sorun olduğunu düşünüyorlarsa e, kenara çekilip bir kendilerini sorgulamalarını isterim. Sonra aile bireylerinin bir araya toplanıp e, sağlıklı bir şekilde konuşup e, bu durumu çözüme ulaştırmak ama, e, amacıyla oturup konuşmaları gerekiyor ve iki tarafın da e, birbiri arasında yani haklı, haksız savaşı vermeden oturup konuşması gerekiyor. Çözüm odaklı, ortak nokta bulmak amaçlı. Eğer ki e, bunları yapmakta da zorlanıyorlarsa çift terapisi almalarını tavsiye ediyorum genellikle. E, çift terapisinde de genellikle bu iletişim problemleri çözülmesine yardımcı olunuyor. E, ve e, daha kolay iletişim kurabilmelerine yardımcı oluyor çift terapistleri. Bunu tavsiye edebilirim.
Teşekkür ediyorum o halde Berrin Hanım. Bugün gerçekten aslında ço- toplumda çok önemli konulardan bir tanesine sizlerle birlikte ışık tutmuş olduk. Ee, bize gerçekten uzmanlık alanlarınızdan çok güzel tavsiyeler ve çok güzel açıklamalar yaptınız. Ben dilerim ki başka bir yayında sizlerle birlikte farklı bir konu üzerine tekrardan yayın yapmayı çok isterim.
Tabii, ne demek, olur. <laughs>
Kendinize iyi bakın o halde, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Evet sevgili Psikologofisi nokta com takipçileri, bugün de bir yayınımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İsterseniz psikologofisi nokta com adresini ziyaret ederek Berrin Hanım'ın uzmanlık alanlarına başvurabilir, aynı zamanda alanında uzman diğer psikologlarımız ile görüşebilirsiniz. Bu yayını tekrar izlemek isterseniz de I G T V üzerinden izleyebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın, iyi